Google'ın yapay zeka geliştirme şirketi DeepMind'ın ürettiği yeni bir yapay zeka modeli, Eylül ayında etkili olan Lee kasırgasının Kanada'da nereye varacağını geleneksel yöntemlerden 3 gün daha erken tahmin etti. Hava tahmini geliştirme yöntemleri son yıllarda çok daha isabetli hale geldi. Ancak bilim insanları yapay zekanın tahmin yürütmek için geçmiş hava olaylarını analiz etme hızı ve yeteneğinin şimdiye kadar kullanılan teknolojilerden çok daha farklı olduğunu söylüyor. Peki yapay zeka kasırga gibi hava olaylarını erkenden tahmin etmemizi sağlayabilir mi? Doğru bir hava durumu tahmini sabah dışarı çıktığımızda ne giyeceğimizi söylemenin yanı sıra bize fırtına, sel ve sıcak hava dalgaları gibi aşırı hava koşulları hakkında önceden uyarı gönderebiliyor ve böylece etkilenecek bölgelerde yaşayan insanlara hazırlanmaları için çok önemli bir zaman tanıyor. Ancak geleneksel hava durumu tahminleri önemli miktarda bilgi işlem gücü gerektiriyor. Bu tahminler dünyanın dört bir yanında atmosferin farklı seviyelerdeki hava basıncı, sıcaklık, rüzgar hızı ve nem gibi yüzlerce faktörün tahminlerini oluşturmayı gerektiriyor. Science dergisinde yayınlanan yeni bir araştırmaya göre Google'ın DeepMind tarafından oluşturulan GraphCast adlı yeni yapay zeka modeli dünyanın en iyilerinden biri olan Avrupa Orta Vadeli Hava Tahmini Sistemi'nden daha iyi performans gösteriyor. GraphCast hava tahminini bir dakikadan kısa sürede geliştiriyor ve diğer geleneksel yöntemlere kıyasla çok daha az bilgi işlem gücü gerektiriyor. Bunun nedeni de GraphCast'in diğer modellerden farklı bir yöntem izlemesi. Geleneksel yöntemler o anda atmosferdeki hareketleri ölçmeyi gerektiriyor. Bunun için dünyanın birçok yerinde bulunan hava istasyonlarında her gün milyonlarca ölçüm yapılıyor. Tahminlerden biri için yaklaşık 10 milyon ölçümün kullanıldığını söyleyen Avrupa Orta Vadeli Hava Tahmini Merkezi'nden Matthew Chantry daha sonra modelimizi kullanarak hangisinin en önemli veri olacağını seçiyoruz diyor. Bu veri okyanusu her saniye trilyonlarca hesaplama yapabilen modeller tarafından işlenmek üzere bir süper bilgisayara gönderiliyor. Veriler havanın zaman içinde nasıl değişeceğini ve gelişeceğini tahmin etmek amacıyla dünya atmosferinde olanları simüle etmek için karmaşık denklemler kullanıyor. Bu yöntemin çok başarılı olduğu ve son yıllarda giderek daha isabetli tahminler yaptığı da söyleniyor. Ancak bu sayısal hava tahmini modelleri çok büyük miktarda bilgisayar kaynağı gerektiriyor ve oldukça yavaş çalışıyor. Bu nedenle de yapay zeka modellerinin geleneksel hava durumu tahminlerini değiştirmek yerine onları tamamlayacağına inanılıyor. Zaten yapılan açıklamalarda da yapay zekanın verilerle eğitilmeye devam edildiği söyleniyor. Dünya çapında birçok teknoloji şirketi ve hava durumu ve iklim kuruluşu kendi yapay zeka hava durumu tahmin araçlarını tasarlıyor. Öte yandan aşırı hava olaylarının gelişimi de değişiyor olabilir. Örneğin Otis kasırgası Ekim ayında sadece 24 saat içinde tropik bir fırtınadan en güçlü kategorideki kasırgaya dönüştü ve ardından Güney Meksika kıyılarını yıkıcı bir şekilde vurdu. İklim uzmanları da okyanus sıcaklıklarının yükselmesiyle fırtınaların gelecekte daha da şiddetlenmeye devam edeceğini düşünüyor.